Altı soruda oyuncu olmak.
Ajansa nasıl ve ne zaman kayıt oldun?
Annem beni ajansa getirmiş, orada videomu, fotoğrafımı çekmişler, öyle kayıt oldum.
İlk projen neydi ve ne zaman seçildin?
İlk projem Yalı Çapkını'ydı. Ajansa kayıt olduktan bir iki gün sonra Yalı Çapkını için bizi görüşmeye çağırdılar. Orada böyle eve gittik sonra. Bir iki gün geçti. Sonra seçildiğimden haber geldi. Çok mutlu oldum. Ondan sonra Fırat karakterini oynamaya başladım.
Setler zor mu, seni yoruyor mu?
Setler çok eğlenceli. Birazcık senaryo ezberlemek zor geliyor.
Yağız Ata sete ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz?
Evimizin önüne bir araç geliyor. Bizi alıyorlar. Set bittikten sonra yine uzun yol sonra bizi evimize bırakıyorlar.
Okulunu kötü etkiliyor mu? Okulda tepkiler nasıl oluyor?
Okulumu etkilemiyor. Ayrıca derslerim çok başarılı.